Evet, her şey bunun içindi. <laughs> Vay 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 vay, harbiden çok güzelmiş ya. Yani suyun rengi bile kendini belli ediyor gerçekten. Şuna bakar mısınız?
Evet, Sedir Adası'na gidiş için buradan bilet alınıyor.
Marmaris'ten çıkan şeyler de var. Tur acentaları da var. Onlarla da gelebiliyorsunuz.
Sedir Adası'nın diğer adı Kleopatra Adası. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, biletimizi aldık, gidiyoruz.
Çamlı Koyun'dan teknelerle gideceğiz arkadaşlar. Buradan 20 dakika mesafede. Sedir Adası. Bunlar da tur acentelerinin çıktığı tekneler.
Teknemiz yola çıktı.
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive.
Yani suyun altına bakar mısın aşkım?
Temmuz'a girdik değil mi?
Derin ha burası.
Evet, girdik.
Bak ne kadar berrak. Bak bak, balık gözüküyor, giden balık gözüküyor. Bak. Bak.
İnanmıyorum.
Sanki böyle elini atıp su böyle bir karışmış gibi ama yani gemiler duruyor yani üstünde, öyle bir derinlik.
Su yokmuş gibi ya.
Bak balık gözüküyor.
O kadar denize gittik, ilk kez böyle deniz görüyorum ya kupada.
Ne Marmaris'te tekne turlarında gitmiştik. Onlar da temizdi ya. Böyle
O tekneyle bakınca bu biraz kıyı olduğu için mi altı biraz daha
gemiler duruyor yani, öyle şey değil. Çok da sığ değil.
İnanmıyorum. Gördün mü? Evet, şimdi indik. Ücretimizi ödeyip geçeceğiz.
Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. Let me guide you to
Biletimizi aldık.
Ve göl.
Vay vay vay.
Beach, kilise, tiyatro var.
Burada kafe restoran varmış arkadaşlar. Ama bizim incelediğimiz kadarıyla yine biz de size söyleyelim. Henüz deneyimlemedik ama çok pahalıymış. Biz o yüzden yanımızda içeceklerimizi, yiyeceklerimizi getirdik. Göreceğiz. Müze kartın geçersiz olması burada çok saçma. Çok saçma. Ve plaj. Evet, her şey bunun içindi. <laughs> Vay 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 vay. Harbiden çok güzelmiş ya. Yani suyun rengi bile kendini belli ediyor gerçekten. Şuna bakar mısınız? Kalabalık da değil bugün, hafta içi. Çok mutluyum. Çok iyi, çok iyi. Şu an şu suyu içesim var. <laughs> Baya güzel. Şurada duşlar var. Bir efsaneye göre bir zamanlar Kraliçe Kleopatra ve Mark Antony için gizli bir buluşma yeriymiş burası. Ve güzel ortamından ve adanın huzurundan etkilendiği için Kraliçe Kleopatra burayı tekrar ziyaret etmek için geliyor. Mark Antony sevgilisini memnun etmek için bu adayı Mısır'dan özel kumlar getirerek bu hale getiriyor arkadaşlar. Yani tabii bu bir efsane ama burada duş almadan çıkamıyorsunuz. Kumdan hiçbir şekilde götüremiyorsunuz. Kumdan götürdüğünüz zaman cezası var. Hatta şurada tabelada yazıyor. Hiçbir şekilde kum çıkartılamaz diyor. Buraya plaj havlusu seremiyorsunuz. Burada gezinemiyorsunuz. Yani bu kum bayağı bir kutsal. <laughs> Enteresan. Ama gerçekten çok güzel. Çok ilginç bir kumu var gerçekten. Böyle yumuşacık, pamuk gibi. Çok farklı. Herkese tavsiye ederim burayı.
Felt to the pressure of the outside Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Bu bölgede tam Kleopatra plajının olduğu yerde bir adet market var. Fiyatlar bir tık yüksek. Sonra burada piknik bankları var. Burada kendi evde evinizden getirdiğiniz yiyecekleri burada tüketebiliyorsunuz. Şezlonglar ücretsiz, duşlar, kabinler ücretsiz. Gayet temiz. Bu taraftan antik tiyatro, kutsal alan, agora ve büyük kilise istikametleri var. Şöyle bir gidelim bakalım neler varmış görelim. Teknelerin Sedir Adası'na giriş noktası sol taraf. Şu an Agora Antik Tiyatro'ya gelmek üzereyiz. Kleopatra plajının bulunduğu noktadan yaklaşık 200 metre kadar yürüdük. 250 metre kadar yürüdük. Zaten gidilecek noktalar ahşap yürüyüş yollarıyla belirlenmiş, levhalarla belirlenmiş. Yine Agora'dan 250 metre kadar ileri yürüdük. Nereye geldik? Tiyatro. Tiyatro alanına geldik arkadaşlar. Biraz yol yokuş yoruyor. Kentin kuzey yamacına yaslanmış Kadriye Tiyatrosu. Çok güzel yapmış adamlar ya. Deniz manzaralı yapmışlar bir de. Şuna bakar mısınız? Çok doğal ve hiç bozulmamış. Hani bu Side'de falan adamlar bir şey yapmışlar. Ne diyorlar ona? Düzenleme yapmışlar. Sağ olsunlar alçıyla kaplamışlar şu <laughs> oturak basamakların aralarını, kenarlarını. Yani resmen yıkıp baştan yapsanız daha iyiydi diyebilirim. Ama burada her şey çok doğal. Bakın sahne şurası. Toprak gibi gözüken alan sahne. Onun önünde basamaklar. Her şey doğal haliyle kalmış burada.
Go to the pressure of the outside.
Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
'Cause there ain't no way.
Let me.
Tiyatrodan çıktık. Devam ediyoruz. Sarnıç. Apollon Kutsal Alanı. Sağdan devam edelim. Sanırım burada bir çalışma var. Devam ediyor. Herhalde buradan aşağıya doğru inen bir yer mi var? Çıkacak artık nasılsa. Suyun güzelliğine bakar mısın hayat? Cam gibi cam. Sarnıç dediği yer burasıymış. Sarnıç'a geldik. Dikkat, sarnıç kuyularına yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır diyor. Bunlar sarnıç kuyusuymuş. Buralardan su çekiyorlarmış. Vaktimiz geldi. Artık dönüş yolundayız. En son girmediğimiz yer burası vardı. Kistak Kilise. Bir bakalım burada ne varmış. Burayı da görelim. Gözümüz arkada kalmasın. Bu tekneler Sedir Adası'ndan Çamlıköy koyuna her saat başı gidiyor. Şu an saat tam 6'ya 10 var. 10 dakikamız var yani. Onun dışında tekne yok. Burası da böyleymiş.
Mezar galiba. Sedir Adası'nda tüm noktaları gezdik. Bütün tarihi yapıları gezdik. Kleopatra plajında yüzdük, güneşlendik. Gerçekten tam anlamıyla mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ederiz. Biz çok zevk aldık. Memnun kaldık. Fiyatlar bir tık yüksek. Onun haricinde her şey çok güzel arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın diliyorum.
Come to me. Let me help you revive the light.